Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün benim aracım kalorifer peteği temizleniyor. Şu an içinden çıkan kumları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın bak, kalorifer peteğinden çıkan kumları görüyor musunuz? Bu ne ya? Görüyor musun abi?
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim daha. Daha yeni 3 tane araba yapıldı. Onları izliyordum. Bu kadar pislik görmedim. Benim arabadan çıkan kadar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kalorifer peteği temizleme işlemi yapıyoruz. Makinayla şu an BNK Otomotiv'deyiz. Kalorifer giriş çıkışlarına bağlandı.
Ne oldu? Öyle bir şey yok.
Su mu geldi acaba? Yağmurdan. Dışarıda aşırı bir yağmur var arkadaşlar. Şu an temizlik işlemini yapıyor. Ortalama şu an ekran gitti ama 70 derecede falan, 75 derecede yapıyor. Şu çıkan pisliği görüyor musun? Kalorifer peteğinden çıktı pislikler. Kalorifer buz gibi soğutmuyordu. Eğer kaloriferiniz soğutmuyorsa bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. İçeriden çıkan pisliklere, yani benim araba antifrizli olmasına rağmen ben bile şaştım şu an. Bu nedir ya? 3 tane büyük arabadan yapıldı. Servis arabasından bu kadar pislik çıkmadı ya. Baya baya şey yaptı. Pislik çıkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar tekrardan makineyle size. Oto kaloriferiniz ısıtmıyorsa petekleriniz tıkanmış olabilir. Peteklerin içerisinde pislik varsa o sebepten dolayı bu şekilde araba ısıtmaz. Kışın kaloriferlerinizi sağlıklı kullanamazsınız. Şimdi biraz sonra inşallah ısıyı alacağız. Arabanın suyunu değiştirmiştik. Antifrizini. Yalnız kalorifer peteklerin içerisinde bu kadar pislik olduğunu ben bile şey yapmamıştım. Şu an hala bir devir daim çekiyor. Artık taşmaya başladı. Baksana şurana. Bu nasıl bir pislik? Baksana şu, görüyor musunuz? Bildiğiniz kum, pas. Arabanın içerisinde ne varsa hepsi burada. Petekler tıkamış vaziyette. Allah Allah. Asitik bir su olduğu için kokusu da biraz ağır açıkçası. Ustam şu an güncel fiyatlar hakkında bilgi verebilir misin? Araçtan araca değişmekte bu temizlik şeyi.
Şimdi büyük araçlar, küçük araçlar fark etmiyor. Petek tıkanma işi her araçta, son modelde bile karşımıza çıkıyor.
Tıkanmasının nedeni motor bidondaki oluşan tortular, suyun korozyonla birleşmesi, paslar, bunların taş haline gelip de peteklerin önüne gelmesine diyoruz bu olaya. Bu aralar çok rastladığımız bir olay. Yeni modellerde bu daha çok başımıza geliyor. Neden diyeceksiniz? Petekleri daha ince, delikleri daha ince olduğundan dolayı daha çabuk tıkanıp ve ısıyı göndermediğini görebiliyoruz. Eski modellerde daha zor tıkanıyor. Çünkü delik aralığı, petek aralığı daha geniş olduğundan dolayı çok az daha tıkandığını görüyoruz. Bazen açılıyor, bazen açılmıyor. Eski modellerde çok böyle tıkalı olanlar oluyor. Açılmayan radyatörleri de görüyoruz. Bu şekilde verim aldığı kişiler çok oluyor. Lakin alınmadığı takdirde de torpido inip genelde yeni modellerde torpido inip kalorifer peteğinin değişmesi uygun bir şekilde yapılması daha güzel verim alınabiliyor.
Sonuç veriyor. Ama bu şekilde de torpido inmeden kurtarılırsa kurtarılabiliyor.
Tabii.
Yani şu an içeriden çıkan pisliğe bakacak olursak kaloriferin ısıtmadığı <laughs> gayet belli.
Şimdi bu aracımız %80 verim verecek petek temizliğinden dolayı. Isısını da en az %80, %90 alacak.
İnşallah.
Ama lakin şöyle bir durum daha var. İçindeki aracın motorundaki pislikleri önleyemediğimiz gibi kalorifer peteği ilerleyen zamanda yine tıkanacağının bir şeyi var, garantisi var.
Onun için de düzenli olarak da antifriz bakımı gerekiyor.
Su değişiklikleri, suyunu değiştirip antifriz koyulması, her seferinde antifriz koyulması, su eklenmemesi, yani sürekli suyla temas eden şeyler pas ve korozyon ürettiği için antifrizde devamlı kullanılması daha uygun görülüyor.
Çok sağ ol usta, teşekkür ederim. Şu an bu işlemimizi bitireceğiz, yapılacak. Ondan sonra aracımız inşallah güzel bir şekilde ısıtacak. Arkadaşlar kalorifer peteğimden çıkan pislikleri görebiliyor musunuz? Her şey var içinde lan. Bunlar ne böyle ya? Bu filtrenin üzerinde kaldı bak. Bu kadar pislik var. Peteğin içinden çıktı bunlar. Araba ısıtmıyor ya. Bildiğin çamur, tortu. Ha, petek de çürümemiş ama bunlar içerisinde lastik bile var lan bunun içinde. Lastik nereden gelmiş? Allah Allah. Peteğin içine girmeyen yok ha. Ama baksana. Fotu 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 attı. Bildiğin kum ya. Ef. İnşallah video faydalı olmuştur. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.